Selam dostlar, bugünkü videomuz karşılaştırma videosu ama old takılarla değil, artı 2 Golden Earring, artı 3 Golden Earring, In trial set, Smith Hammer artı 1, Lupus Hammer artı 7, Goddess artı 3, Platinum artı 1 olarak düşünün bunu. Çünkü niye derseniz açıveden 10 int bonusu alacağız. 5, 10 olduğu için 5 buraya 5 buraya artı 1 olarak düşünebilirsiniz. Old farmımızı merak edenler için şuraya yukarı link bırakacağım. Oradan bakabilirler. Şimdi gelelim bilgilerimize. 100 tane manamız var. Kaç mobdayız? 525, 462. 500, 525, 462. Emin olamadım, bir daha bakayım. 525, 462, evet. Saatimiz, onu da yazmaya gerek yok. 12.39. Neyse yazalım. Neyse yazmayayım ya. TS'den belli olursa da. Üstümüzdeki para 0. Golden Star'ımız yok. 100 tane kitabımız var. Expert açılı değil. Çünkü int verdim. Int 10 olsun diye. Biraz da Elite Priest'e takılalım dedim. Bakalım hangi mana masrafımız ne kadar olacak. Rua'ya artı 7 ile de yapacağım. Atağımız kaç? Smith Hammer'la artı 7 ile 2211. Defansımız 975. İyi bir defans. Atak da idare eder. Birkaç tane keselim. Kaç vuruyoruz? 2200, 2274 vuruyormuşuz. Malisli. 2200, 2180. Slot'u nasıl dönüyoruz? Malissiz. 1944. RPR'ye de item atarsa gösteririm. Kaçırmazsam. Ben kesmeye devam edeyim. Görüşmek üzere. RPR'ye gideceğiz. 40. dakikamız var. 40 dakikamız kaldı TS'mizin bitmesine. Her iki çarda da 20 dakikada bir RPR'ye gideceğim. Eşit olsun diye.
64 tane kasmışız. Dostlar, TS'mizin bitmesine 20 dakika kaldı. RPR'mize gidelim. İkinci RPR'miz. Diğer çarda da öyle yapacağım. Dostlar, farmımız bitti. 4 saniyemiz kaldı. Bakalım ne aldık ne almadık, ne gitti ne gitmedi. Görelim. Hani Larka bırakır artı aldı sandım ya. Geçelim hesaba. 100 manamız varmış. Başlangıçta. 100 manamız var. Yani sıfır masraf oldu bizim için. Kaç para katmışız? 3 milyon 700. İyi, fena değil. Kaç mob kesmişiz? 525 813. 525 813. Kaç tane kesmişiz yani? Bakalım. 525 813 eksi 525 462. 351 tane mob kesmişiz. 351 mob kesmişiz. 3 milyon 715 kar yapmışız. Mana 0. Masrafsız bir farm. Geçelim bakalım bir de Ruahue artı 7 ile nasıl yapacağız? Yani burada 2221 atakla 0 masraf 3 milyon 700 katmışız. 3 milyon 700'ü boş verin. Gelir önemli değil. 0 masraf. Bir farmımız olmuş. 2211 atakla. Dostlar, şimdi geldik sıra Ruahue ile dönmeye. İtemlerimiz aynı. Artı 3, artı 2 Golden, trial set, Glass Belt, Ruahue artı 7, Lupus 7, Godness artı 3. Açıvemiz aynı. Değişen bir şey yok. Int 10. Çünkü Platinum ringleri artı 1 gibi olarak düşünmeniz lazım. 5 veriyor. 5 buraya 5 buraya eklersek 10. Bilgilerimize bakalım. 100 mana. Kaç mob? 525 813. 525 813 mob.
Tamamdır. Şimdi başlayalım. Atağımız kaç? 2674. 2674 atakla dönüyoruz şu anda. Her şeyi topluyor. Pet. Bu sattı. Biraz geç fark ettim. Iron Baba attı. Bir tane de busun yanına. 40. dakikadayız. RPR'ye gidiyoruz. Diğer ilk çektiğim videoda da RPR'ye gitmiştim. Bu çara güzel attık. Ay pardon. Şöyle sat. Allah. İkinci buz geldi. Buradan. TS'mizin 29 dakikası kaldı. RPR'ye gideceğiz. Şunu da keseyim. 20 dakikamız var. Diğer çağda da öyle yapmıştık. Her 20 dakikada bir RPR'ye gidiyorduk. İki buz aldık. İkinci busumuzu aldık bu saatte. Bu çağda iyi aldık. Saniyemizin bitmesine 6 saniye kaldı. TS'mizin pardon. Şunu da alsın. Bitti. RPR'mizi yapalım, sonra ne kazanmışız manalardan ona bakalım. Ne kadar kar etmişiz, tasarruf etmişiz.
Bir MS, bir İB, 2 buz. Kaç tane? 60, 100 manayla gelmişiz. 60 mana tasarruf etmişiz. Kâr etmişiz. 6 kere 5 300k buradan bir kere geliyor. Şeye bakalım, mob sayımıza bakalım. 526 189 526 189 mob. Kaç ediyor? 526 189 eksi 525 813 eşittir 376 tane mob kesmişiz. Şimdiki atağımız kaçmış? 2674 atakla 60 tane mana kar etmişiz. Bir de şeyimize bakalım. 3 milyon para kasmışız. 2 600, 5 600. Bu da olsa 6 M para kasmış oluyoruz. Bu da 300 kalkarsan 6 milyon 300. Videodan baktım ben. Artı 7 Smith Hammer'lı atağımız 2211. 351 mob kesmişiz. 0 mana gideri olmuş. Ne slottan bize fazla mana gelmiş, ne biz keserken mana harcamışız. 0'a 0 kafa kafaya. Bunun atağı kaçtı? Bir tane daha denemek için basmıştım da. Bunun atağı 2674. 2674 atak. Ruahue artı 7 ile Smith Hammer'la 2211. Ruahue artı 7 ile ne kazanmışız? 60 tane mana kazancımız var. 60 tane mana 6 kere 5 30. 300k falan galiba. Evet, 300k karımız var burada manalardan. Diğerinde kafa kafaya. Böyle bir çarınız olursa Smith Hammer artı 7 ile atağınız kaç olur? Ruahue artı 7 ile atağınız kaç olur ve ne kadar mana biriktirebilirsiniz, kar edebilirsiniz? Onu görmek amaçlı çektim. Giant Golem Farm'ı çekecektim saatte. Hem farm yapmış olduk hem de kıyaslamış olduk. Ruahue artı 7'li bir çarınız olursa ne kadar kasarsınız? Ne kadar kar edersiniz? Smith Hammer artı 7'li çarınızda ne kadar atak olur? Ne kadar yaratık kesersiniz? Ne kadar karınız olur? Onları da görmüş olduk. İkisi bir arada çok güzel oldu bence. Güzel videoydu. Bence iyiydi yani. O kadar kötü değildi. Sonuçlara bakacaksınız, edeceksiniz, karar vereceksiniz. Karar sizindir.
Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Böyle farm videoları, kıyaslama videoları ikisi bir arada güzel oluyor gibime geldi. İstediğiniz tarz videolar varsa da yazabilirsiniz. Zamanım yeterse, elimden gelirse yapmaya çalışırım. Görüşmek üzere.